Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bir iki gündür yoktum. Bir rahatsızlık geçirdim. Malum ciddi bir salgın var. Mesajlarınızla geçmiş olsun dileklerinizi iletmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, gündeme geçelim o zaman. Elimizde neler var? Önce kötü haber. Geçtiğimiz hafta indirim haberi vermiştim. Maalesef bu pazartesi bindirim haberi veriyorum. Motorinin litre fiyatına bu geceden itibaren 2 lira 23 kuruş zam gelecek. Diğer taraftan Brent petrol de yükseliyor. 90 doları aştı. Altının onsunda yükseliş var. O da 1900 doları aşmış görünüyor. Dolar kademeli de olsa yükselmeye devam ediyor. 27.87 şu anda bizim yayın yaptığımız dakikalarda. Tabii diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanlığı Merkezi Yönetim bütçesini açıkladı. Ne kadar açık verdik hepsine bakacağız. Murat Bey de karşımızda, başlayalım. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok salgın.
Geçti galiba. Biraz serum, biraz annemin çorbaları, iyiyim. <laughs> Evet, peki. Konuşacak çok şey var ama ben merkezi bütçe rakamları açıklandı. Onunla başlamak istiyorum. Merkezi yönetim bütçesi Eylül ayında 129,2 milyar lira açık verdi. Ocak-Eylül döneminde bütçe 512,6 milyar lira açık verdi deniliyor ama merkezi bütçeden BOTAŞ'a da Eylül'de 14 milyar lira aktarılmış. Hani bu BOTAŞ ne oluyor diye konuşuyoruz ya, borçlar ne durumdadır diye. Onun da rakamı gelmiş, 14 milyar lira aktarılmış merkezi bütçeden. Ne diyeceksiniz bu rakamlar için?
Yani ayağını yorganına göre uzat diye bir deyim var. Sonuçta eğer ayağını yorganına göre uzatmazsan işte bütçen açık verir. Aile bütçesi açık verirse ya da bir şirketin bütçesi açık verirse şirket borçlarını ödeyemez, iflas eder. Aile borçlarını ödeyemez, icralık olur. Devletlerin bütçesi açık verirse iki şey olur. Eğer kendi bastığı para birimi açısından açık verirse mecburen para basar ve enflasyon olur. Yabancı para birimi cinsinden açık verirse borcu artar, bir nokta gelir. Borç krizi doğar, moratorium olur. Yani dünya ekonomi tarihine baktığın zaman bu hep böyledir. Yani enflasyon bizde şu anda sorun ama geçmişte işte Almanya'da ve Macaristan'da olan enflasyonu insanlar okuyup öğrenmeli. Çünkü öyle bir enflasyon oldu ki buralarda hiperenflasyon dediğimiz. Mesela Macaristan'da her 15 saatte bir fiyatlar ikiye katlıyordu. Yani 100 liralık bir mal alıyorsun, 15 saat sonra 200 lira, bir 15 saat daha geçiyor 400 lira, bir 15 saat daha geçiyor ertesi gün oluyor 800 lira.
1600 böyle katlayarak gidiyordu. Yani sextilyon diye bir para birimi çıkarmak, yani milyon, trilyon, biz bunları kullandık, katrilyon falan derken adamlar işi sekstilyona kadar götürmüşler. O yüzden enflasyon çok tehlikeli bir şeydir Ebru. İpin ucu bir kaçtı mı toplamak çok zordur ve insanlar çok acı çeker. Bunun için bütçe açığı kontrol altında olmalıdır. Ülkeyi yönetenler ayaklarını yorganlarına göre uzatmalıdır. Yani itibardan tasarruf olmaz vesaire, bu işler hikayedir. Tasarruf devlet yönetiminin en önemli ayağıdır. Yani devletin, ben hep derim, namusu paradır. Paranın değerini sabit tutmalıdır. Devletin itibar göstergesi de paradır. Paranın değerini sabit tutmalıdır. Bunun da işte talep artışıyla, efendim dış olaylarla falan filan ciddi bir ilişkisi yoktur. Olsaydı bak görürdük. Yani mesela Suudi Arabistan'da enflasyon olmadı. Çin'de ciddi bir enflasyon olmadı. Niye olmadı? Onlar da petrol ithal ediyor, onlar da demir ithal ediyor, onlar da gıda ithal ediyor. Adamlar ekonomilerini adam gibi ayarladıkları için enflasyonla halklarını ezmediler. Burada mesela Amerika bir tercih yaptı, Avrupa bir tercih yaptı. Enflasyonu iflaslara tercih etti. Orada bir de enflasyon işte böyle onlar için radikal rakamlar olan 8-10'a falan fırladı. Adamlar bir anda panik oldular, ne yapacağız diye hemen tedbir aldılar falan. Biz %8'lik enflasyonu aylık bazda görüyoruz. Bu kafayla giderse %8'lik enflasyonu günlük bazda bile görebilir. Bak ne diyorum? %8'lik enflasyonu saatlik bazda bile görebilirsin. Yani enflasyon o kadar tehlikeli bir şeydir.
Çok korkutucu.
O yüzden asla ve asla zıvanadan çıkmasına, kontrolden kaçmasına izin vermemelidir. Devletin birinci görevi budur. Merkez Bankası'nın da birinci görevi budur.
Peki gelelim altına, petrole, dolara. Ya altında bugün çok küçücük bir düşüş de olsa 1900 doların üzerine attı altının onsu. Brent petrol yükselmeye devam ediyor. 120 dolarlar konuşuluyordu. 90 doları geçti. Dolarda da kademeli de olsa yükseliş devam ediyor. 27.87. İşte yakında herhalde 28'i artık gösterin diyecekler. Onu da göreceğiz gibi geliyor. Peki böyle baktığımızda küreselde de hepsi yükseliyor. Bunların bize yansıması nasıl olacak?
Şimdi iki tane sorunumuz var. Bir küresel sorun var. Pandemi, pandeminin arkasından gelen Ukrayna Savaşı, onun arkasından gelen işte bu Hamas'ın saldırısı ve İsrail'in terör operasyonu. Yani dünya bir durulmuyor, şöyle bir oh be deyip kafanı dinleyemiyorsun ama dünya böyle zaten. Dünya her zaman böyle bir yer oldu. Onun için devlet yönetimlerinin ciddiyeti, tedbirliği olması, öngörüsü bu yüzden önemli zaten. Rezervler bu yüzden önemli. Yani o beklenmedik bir olay olduğu zaman rezervlerin yeterli olması lazım. Şimdi eğer bu iş İran'a sıçrarsa petrol 120 mi olur, 150 mi olur, 200 mi olur bilmiyoruz. Çünkü kimin nasıl davranacağını bilmiyoruz ama ciddi miktarda sıçrayacağı kesin.
Şimdi İran bu işe ne kadar girecek? İşte Hizbullah bu işe ne kadar karışacak? İsrail, şimdi İsrail'in, tamam biz ekonomi konuşuyoruz ama bunları konuşmadan da ekonomi konuşamıyorsun. İsrail bir kara operasyonuna başlatacak mı? O kara operasyonuna başlarsa Hizbullah ve İran cevap vermeye kalkacaklar mı? Onlar cevap vermeye kalkarsa işin içerisine Amerika, İngiliz donanması ve İsrail jetleri girecek mi? İran'ı bombalayacaklar mı? İran Hürmüz Boğazı'nı kapatmaya kalkacak mı? Bak, bunların hepsi ekonomiyi çok yakından ilgilendiren ve potadaki gelişmeler. Kimse olamaz demiyor. Kimse olmayacak da demiyor. Dolayısıyla dünyada kartlar yeniden karılıyor. Bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Ha, kendileri biliyor mu ondan da emin değilim. Çünkü bazı şeyleri öngöremiyorsun. Yani özellikle demokrasiyle yönetilmeyen ülkeler ne yapar tahmin edemiyorsun. İşte mesela Hitler tuttu, müttefiki olan Stalin'e saldırdı. Niye saldırdın kardeşim? Kendi de bilmiyor. Ama ne oldu? Dünya Savaşı'nın bir anda dengeleri değişti. O yüzden demokrasiyle yönetilmeyen ülkelerin ne karar alacağını öngörebilmek mümkün değil.
Evet.
Hele İran gibi teokrasiyle yönetilen ve insanı önemsemeyen, insanı karar mekanizmalarına katmayan rejimlerin ne diyeceği, ne yapacağı pek bilinmez. Göreceğiz bakalım ama Türkiye için bunlar tabii iyi haberler değil.
Ama gerçekten Orta Doğu yeniden öyle bir çukura dönüşürse o zaman ne altın, ne dolar, ne petrol hiçbirinin tutulabilme şansı yok galiba.
Altın zaten savaşı sever biliyorsun. Savaşta altın güvenli limandır. Yani devletlerin paraları hızla değer kaybeder. Niye devletlerin paraları hızla değer kaybeder? Çünkü savaş ekonomisi, savaştaki harcamaları karşılamak için devletler para basar. Devletler para basınca paraları hızla değer kaybeder. O yüzden insanlar kağıt paralara güvenmez, altına kaçarlar. Bunu İkinci Dünya Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda gördük. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Macaristan enflasyon, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'daki enflasyon falan filan. Yani bunlar korkunç şeylerdi. Hep savaş sebebi.
Peki bu akşam yine motorine zam geliyor. Yine bu her şeye zam gelecek anlamına gelmiyor mu? Marketler bir taraftan yarışa girdiler. Hani indirim yarışına girdiler ama diğer taraftan tabii motorinin fiyatının artması pek çok şeyin üstüne yeniden fiyat konulması demek. 2 lira 23 kuruş da çok ciddi bir rakam. Geçen hafta indirmişlerdi.
Ebru, önce şunu, Mehter Marşı gibi. İki adım ileri, daha doğrusu Mehter Marşı gibi değil, Mehter takımı gibi iki ileri bir geri. Ama hep ileri gidiyor. Maalesef ileri gitmeye de devam edecek. Market indirimlerine gelince bu komikliktir. Bak şimdi bir marketin kar marjı ne? Tamam mı? Yani bir market yapsa yapsa kar marjından fedakarlık eder. Yani dönüp de 10 liraya aldığı malı 8 liraya satacak hali yok. Ha, bunu devlet yapar, işte tarım kredi bilmem ne yapar, zararı atar. Geçmişte bunlar denendi.
İnsanların anlamadığı şey şu. Enflasyonun malın fiyatıyla ilgisi yok. Malın fiyatının enflasyonla ilgisi var. Yani senin paran değer kaybedince etiketler değişiyor. Mal daha pahalıya diyor. İnsanlar bunu mal fiyatıyla ilgili gibi düşünüyorlar. Halbuki değil. Yani devletin yapması gereken şey paranın değerini sabitlemek. Sen tüketimi kısarak veya kontrol getirerek fiyatları sabitlemeye kalkarsan çuvallarsın. Kara borsaya düşer mal. Bunu geçmişte deneyen ülkeler var. İşte mal fiyatlarına narh getirdiler. Ne oldu? Sen ekmeğe narh getiriyorsun. Fırıncı bakıyor ki un 50 lira, tuz 100 lira, işte enerji şu kadar, ekmeği mal ediyorum 15 liraya. Devlet bana diyor ki sat 10 liraya. Niye satayım kardeşim? Bunu geçmişte deneyen herkes sükutu hayale uğramıştır. İktisat ciddi bir bilim dalıdır. İktisat tarihinde bunların hep yaşanmışlıkları vardır. Ben bazen belki izleyicilerimiz için sıkıcı oluyor ama o yüzden iktisat tarihine giriyorum. Yani bunlar yaşanmış, denenmiş, görülmüş. Bu çareler de denenmiş. İlk defa bizim aklımıza gelmiyor.
O zaman konuşmamızı da bugün böyle noktalayalım. Yarın görüşmek üzere diyelim herkese. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.